Yeniden merhabalar arkadaşlar. Eğitim serimizin bu bölümünde objelerimizin üzerine grafikler ekleyerek tasarım giydirmeleri yapıyor olacağız. Hemen başlayalım dilerseniz. Sahnemizde görmüş olduğunuz bardağın üzerine Revize Adam logosu ve bir patern ekleyeceğim. Daha sonra render aşamalarına geçmiş olacağız. Öncelikle objemizin üzerine grafik eklemenin birden fazla yöntemi var. İlk yöntemimiz hemen sol tarafta toolbarımızın üzerindeki artıya bir kere tıklıyorum ve buradan Import Your Content yazan yere tıklıyorum. Buradan da Place Graphic on Model diyorum. Bir kere tıkladım arkadaşlar. Grafiğimi grafik eklemek istediğim klasöre gelip eklemek istediğim grafiğe tıklıyorum ve aç diyorum. Ve karşıma bu şekilde bir uyarı çıkıyor. Bu uyarı diyor ki sen bu grafiği eklemek için bir objeyi seçmen gerekiyor. O yüzden biz de ne yapıyoruz? Bu şekilde bardağın tamamını seçmiyoruz. Grafiği ekleyeceğimiz bardağın gövde kısmını seçiyoruz. Yani layer'lar kısmından bardağın gövde kısmını seçiyoruz. Daha sonra aynı işlemi tekrar yapıyorum. Import your content, place graphic on model diyorum. Buradan önce paternimizi ekleyelim. Paterne bir kere tıkladım. Aç dedim. Şu an yükleniyor. Gördüğünüz gibi paternimi bardağın üzerine yerleştirdi ve paternin etrafında bu şekilde bir transform çubuğu çıktı. Hemen üstteki yuvarlaktan nesnemizi döndürebiliyoruz veya buradaki karelerden de objemizi boyutlandırıyoruz. Klavyeden Shift ve Alt tuşlarına basarak merkezden ve orantılı olarak objemizi, daha doğrusu paternimizi boyutlandırıyoruz. Ve daha sonra mouse'umuz yardımıyla gerekli taşıma ayarlarını ve tekrar boyutlandırma ayarlarını yaparak en güzel sonuca ulaşmaya çalışıyoruz. Biraz da döndürelim paternimizi. Biraz daha büyütelim. Yine aynı şekilde burada yaptığım işlemleri sağ tarafta bardağın gövdesinin altındaki, bakın materyal burada, üzerinde grafik ekli. Buradaki şuradaki kısımdan, scale kısmından veya rotation kısmından da gerçekleştirebiliyoruz. Gerekli büyüklük ayarlarını yaptıktan sonra hemen yine Properties paneli altından Roughness dediğimiz kabalık ayarlarını ya da pürüzsüzlük ayarlarını yapıyorum. Daha sonra opaklık ayarları gerekirse yapıyorum. Eğer metalik bir görünüm vermek istersem de yine buradaki ayarları yaparak en güzel sonucu elde ediyorum.
Paternimizi ekledikten sonra şimdi logomuzu ekleyebiliriz. Logomuzu da farklı bir yöntemle ekleyeceğim. Masa üstüme geçiyorum. Buradan oluşturduğum klasöre girip logomu seçtikten sonra sürükle bırak yöntemiyle doğrudan bardağın üzerine bırakıyorum. Patern grafiğimizin üzerine bir tane daha grafik eklemiş olduk. Onu da aynı şekilde taşıma işlemine tabi tutuyorum. Ve boyutlandırmasını yaptıktan sonra yerleştirme işlemimizi okeylemiş oluyoruz. Yine bir başka grafik ekleme yöntemi ise objemizi seçtikten sonra File menüsü altından Import ve Place Graphic on Model diyerek objemizin üzerine grafik yerleştirme işlemini gerçekleştiriyoruz. Eklemiş olduğumuz grafiğin ayarını değiştirmek istersek doğrudan tıkladığımızda oraya ulaşamayabiliriz. Hemen sağ taraftan Layer'lar kısmından buradan ana layer altından gerekli seçimleri yaptıktan sonra veya objenin üzerine çift tıkladıktan sonra aynı grafiğe ulaşıp gerekli işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Bunun yanı sıra Dimension içerisinde hazır grafiklerin bulunduğu bir bölüm var. Yine Starter Assets kısmından en aşağı bölüme geliyorum ve burada hazır grafiklerin olduğu bölüme ulaşıyorum. Örneğin alttaki disk görünümün üzerine yıldızımızı getirdik ve buraya sürükleyerek bıraktık. Daha sonra boyutlandırma işlemi yapıyorum ve sürükle bırak yöntemiyle en uygun konumu seçtikten sonra sağ taraftan dilersem roughness veya metalik ayarlarıyla, opaklık ayarlarıyla oynayarak en doğru sonucu elde ediyorum. Bir de burada placement diye bir kısım var. Buradan fill dersem gördüğünüz gibi buraya objemi döşemiş oluyor. Dimension'da objelerimizin üzerine grafiği bu şekilde ekliyoruz. Bir sonraki bölümümüzde ise hazır arka planlar kullanarak daha gerçekçi sahneler elde etmeyi anlatıyor olacağım. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.